Evet arkadaşlar, bugün 8 Ocak. 8 Ocak 2023. Yeni yılın ilk avı. Gene Mera'ya geldim. Bir kontrol edelim bakalım nasıl. Su berrak, hava güzel. Günlerden pazar bugün. 1-2 saat atış yapacağım. Bakalım belki bir şeyler gelir. Bir önceki avda burada suya düştüm. İzleyenler bilirler. Bu hafta inşallah öyle bir şey olmaz tabii. Şimdi gidelim bakalım, bir oltamızı hazırlayalım önce. Sonra geri gelelim.
Bir önceki avımda izlerken fark ettim. Sararken çok hızlı sarmışım. Belki de o yüzden gelmedi balık. Bugün biraz daha sakin saracağım.
Arkadaşlar kullandığım kamış Okuma'nın teleskopik LRF kamışı. 1.9 gram atarı var. Yem olarak Fujin Yummy kullanıyorum. Mor olanından. Burada mor olanıyla çok balık aldım. İş yapıyor. O yüzden mor olanını kullanıyorum. Bende her rengi var neredeyse ama mor olanını diğerlerine göre daha çok seviyorum. Bu sene kış gelmeyecek galiba. Yani hava o kadar güzel ki hiç kar yağacakmış gibi de durmuyor. Geldi. Vallahi yakaladım. Büyük bir şey bu. Büyük bir şey geldi. Korktu, beni gördü, korktu. Gel canım. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Arkadaşlar bir balık aldım. Yani alacağım inşallah. Epey büyük bir şey.
Ne bu ya? Bunun ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ama güzel bir şeye benziyor. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, balığımızı aldık. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani salsam mı bilemedim ama çok güzel bir balığa benziyor. Nasıl? Çıkaramaz. Arkadaşlar balığı tuttum. Bayağı büyük bir balık. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama mutluyum yani şu an. Avı burada sonlandırıyorum. Herkese iyi günler.